Başla.
Şu anda abimiz en zor modda, şaka gibi.
Dur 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 dur.
Evet. Abimiz mükemmel ilerliyor.
Ananı satayım. Güzel bomba.
İyi bir bomba atıyor. Evet. Tura bu maç sikilebilir.
Çükümü ye. Çükümü ye.
Sus lan, küfür etme. Küfür etme lan. Ne, doğru dürüst konuş lan yarra.
Ananı satayım. Bu ne oğlum?
Bomba amına koyayım, ne olacak?
Kaç. Ananı sikeyim.
Heh, iyi bok yedin. Ağzına tükürdüm.
Ne oldu lan? İt. Ben de size şöyle. Lan adam bombayla vurabiliyormuşum. <laughs> Lan ben diğer bombayı atamıyorum.
Bomban yok çünkü. Evet. Abimiz ölmek üzere.
Bay bay.
Tura yavaş yavaş.
Ananı sikeyim. Pardon pardon pardon. Lan. Lan otur otur. Ben kaçıyorum. Oh, W tuşu.
W tuşu. Çaresizlik.
Sen nereden sıkmayı becerdin oğlum?
Abi adam dibinde, görmüyor musun?
Oğlum ben koşma tuşunu unuttum.
Evet, abimiz ilk defa birinci seviyeyi bitirdi.
Yok lan, biz normalde 53 kilo almıştık.
Bu arada video bitmek üzere. Böyle 2 dakika falan oldu.
Bay bay. Kapat.
Dur lan dur. Kapa. Daha şimdi atla hemen F5'e bas. Hadi zaman tükeniyor dostum. Abimiz ikinci seviyeye geçiş yapıyor ve videoyu da bitmek üzere. Video bitti, haydi.